Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eymen. Bugün sizlerle birlikte Minecraft arkadaşlar, bu ev var görüyorsunuz, ev mükemmel duruyor ama içi aynı değil arkadaşlar. Çünkü içinde zombilermiş, yani ne ararsanız var içinde. Şöyle bir kapıyı açalım. Camdan görüyorsunuzdur zaten. Allah belanı. Neyse arkadaşlar, şimdi biz yavaştan çıkmaya başlayalım. Böyle modlu Minecraft gelmesini istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Erken düştük. Hı. Burada oyunun kontrolü inanılmaz zor. Oğlum burada bir yer var bakın. Geber. Nedir kılıç? Nedir'in tadına bak. Bakın şu an durumumuzdan bakabiliyoruz. Şu ağaca bakalım. Bir ev var. Şimdi buradan gireceğiz. Tamamdır. Bak biz bunu niye buraya... Aa, takıldı oyun. Üf, arkadaşlar. İlla böyle yapmam gerekiyor değil mi? Oyunun şu an kontrollerine çok gıcık oldum ben söyleyeyim. Selamünaleyküm dayı. Orada ne var orada? Selamünaleyküm. Kapa kapa şurayı. Kışık açıyor kapıyı. Aleykümselam. Şu Pigman'ı vuracağım. Pigman geber. Bu zombiler bana niye saldırmıyor? Saldırıyormuş. Altın elma yiyelim. Geber. Alo alo alo. Oğlum birbirine saldırın lan. Öleceğim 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 öleceğim. Çıkamıyorum da. Bu nasıl bir şey? Şuraya bakın. Benim niye altın elmam işlemiyor? Hı. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Zombi sürüsü. Buna zombi modu da diyebiliriz. Hatta zombi modu gelebilir. Gelin lan hepiniz. Oğlum. Çık şuradan.
Gaza geldim lan. Beni çok pis gaza getirdiniz oğlum. Geberin, nedir kılıcı oğlum? Oyunun en iyi kılıcı. Aga be. Ah. Geber. Aç aç geberiyorlar, geber. Yakında zombi listesi modu da gelecek arkadaşlar. Üst katı zombi var. Altlarda farklı farklı şeyler var. Çık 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 çık. Ölüm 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 ölüm. Oha, bunu ilk defa gördüm. Adamın arkasında çocuğu var. Ben bunu ilk defa görüyorum hayatımda şu an. Böyle bir şey yoktu. Ben bunu ilk defa görüyorum, baksanıza. İlk defa görenler yorumlara yazsın. Baksanıza. Velet. Nereye gitti onu? Şunu da giyelim. Ne? Allah, açın kapıyı. Şimdi ben bunların hepsini temizlememe gerek yok bence. Şu barikat kurak şöyle. Ben buradan geçemez. Şöyle barikat kurak. Tam gelemez. Lan! 1 milyon IQ. Aga öleceğim öleceğim. Ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım. Büyücüleri bilmiyordum. Çık, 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 çık. Arkadaş olabiliriz. Büyücülerle var sıkıntı yalnız. Arkadaşlar üst katı temizledim arkadaşlar. O zaman şöyle yapacağız. O suyu nasıl kırdı onlar? Bak senin ağzını... Hadi gel lan. Aga aga ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Ölüyorum. Aa, aa, aa. Allah ben Allah. Çık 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 çık. Çık çık çık. Direkt kaç. Direkt tak topuk. Arkana bakma. Gelmiyor. Çok korkutucu değil miydi? Şuraya bakın. Öl. Sen de Geber. Güzel attık. Şuna bakar mısınız? Arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Diğer bölümün devamı gelir yani yarın. Videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bye bye.